Merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl otomatik zırh giyme makinesi yapacağız. Yani gardırop yapacağız. Şimdi lazım olanlar redstone arkadaşlar. Dispenser, ee, pressure plate, ondan sonra herhangi bir, bir blok, Hmm, başka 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 bir şey yok. Aa, dur dur. Bir dakika. Ee, bir de arkadaşlar tabii ki de zırh. Hmm, hemen şuradan botu da alalım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya şöyle beş çarpı dörtlük bir alan, üç, üç, dört, beş. Burası da dokuzluk olacak. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar şimdi şuradan şöyle bir e, şey yaptık. Kapının sırada şey. Şimdi arkadaşlar buraya dispanserlerimizi koyuyoruz. Oturarak şunun üstüne. Ama bakın arkadaşlar, yanlışlıkla oturmayarak şunun üstüne basmayın. Yoksa dispanseri açarsınız. Şöyle oturuyorsunuz, şuraya basıyorsunuz. Tekrar koyuyorsunuz. Tekrar oturarak bunun üstüne koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buraya bir tane pressure plate koyacağız ama şimdi değil. Ee, şimdi ne yapıyorduk? Şöyle bir şey yapıyoruz. Aynen. Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Burasını kırıyoruz. Arkadaşlar şimdi şuradan şöyle bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar daha kolay olsun diye şuraya bir tane yapıyoruz. Şöyle kazıyoruz.
Şu pressure plate'e basacağınız yere kadar gideceksiniz. Burası. Ondan sonra buraya kadar görüntü bozmasın diye kapatabilirsiniz. Ondan sonra şöyle şurayı kapatalım. Böyle yaptıktan sonra şuraya bir tane şey yapıyorsunuz. Ondan sonra şunların içlerine zırhlarınızı koyuyorsunuz. Sırası önemli değil arkadaşlar. Şurada böyle içlerinin hepsine koyuyorsunuz. Arkadaşlar şu an zırhım yok ya. İyi bakın. Durun. Bir şey unuttuk. Daha kolay çıkmanız için şöyle şuraya bir tane şundan koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Zırhı otomatik giydi. Hatta bir daha çıkartayım. Bakın arkadaşlar. Şimdi böyle bunun içine, ama bakın böyle koymayın işte, bakın mesela birisinin içine iki tane koymayın. Şimdi şu an zırhım yok. Geliyorum. Geliyorum. Aa, zırhım oluyor. Neyse arkadaşlar, arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.